Merhaba arkadaşlar. Serpil'le şimdi dur kalk çalışmaları yapıyoruz. Özel dersteyiz, ehliyetini aldı, trafiğe hazırlanıyor. Özellikle ilk kalkışta aracını çok stop ettirenler. Kesinlikle buna dikkat edin. Şu hatayı da yapabiliyorsunuz. Devamlı aracım stop ediyor. Bir yerine yanlışlıkla 3'e alabiliyorsunuz. Bir, buna dikkat edin. Birde olduğundan, vitesinizin birde olduğundan emin olun. İkincisi, özellikle dizel aracı olanlar için, şu an bizim aracımız dizel. Kalkış çok kolay zaten. Eğer rampa bir alanda değilsek, araç öne veya geri kaçmıyorsa, ayağınızı frenden bıraktığınız zaman topuğunuzu yerde tutarak, debriyaj topuğunuzu, buna çok dikkat edin. Eğer topuk yerde olursa şöyle düşünün. Kaldırışta şöyle kaldırırsanız bir anda kalkar ama topuk yerde olur. Yavaşça yukarıya esnetirseniz bu tabandaki kısım ayağınızın sert atmasını engel olur. Sizi tutar, ayağınızı tutar. Yani şu hareketi yapacağız ilk kalkışta. Beraber yapalım Serpil. Ben de elimle göstereceğim. Debriyajı yavaşça gevşetiyoruz. Bakın burada tutun, araba yürüdü, gaz vermeye başladı, yavaşça salıyor. Aynen bu. Duracağız. Debriyaj frenle tekrar duralım Serpil'cim yavaşça. Evet, duruşlarda tek başına, aracımız vitesteyken tek başına frenle duramayız. Durursak araç stop eder. Muhakkak debriyaj frenle duracağız. Serpil yine kontrol etti vitesi, bir de emin oldu. Tekrar bir kalkış yapacağız. Tekrar aynı şekilde topuğumuz yerde. Yavaş yavaş gevşetiyoruz. Evet, fren. Bırak freni. Rampada olduğu için freni tuttum. Bakın gaz veriyor. Araba biraz bağırıyor. Debriyajı bıraktık. Yapmamız gereken bu. Vitesi şimdi 2'ye alıyoruz. Vites değiştirirken gazı bırakıp debriyaja sonuna kadar basıyoruz. Vitesimizi değiştirdik. Debriyajı yavaşça bırakırken yarıda gaz vermeye başlıyoruz. Gaz vermek için özellikle birinci ve ikinci viteslerde debriyajı bırakmayı beklemeyin arkadaşlar. Debriyaj yarıdaki hafif gazdan destek alacağız. Kendi şeridimizden, sağ şeritten gidiyoruz. Yola ortalı gitmiyoruz ya da sol şeride kaymıyoruz ki karşıdan gelenlere engel olmayalım. Evet. Bu tür eğimli, virajlı yollarda, önünüzü göremediğiniz yollarda çok hızlı gitmeyin. Özellikle yeniyken önümüzü göremediğimiz yollarda gaz vermiyoruz. Çünkü bizi nasıl bir tehlikenin beklediğini bilemiyoruz. O yüzden dikkatli olmalıyız. Bu dur kalk çalışmaları için boş bir alan seçebilirsiniz siz de. Statlar olabilir, pazar yerleri olabilir ya da boş, trafiğin çok akışkan olmadığı yerlerde dur kalk çalışabilirsiniz. Evet, gazı bir bıraktı arkadaşımız. Öndeki aracı. Çok sağa girme. Sen şeridinde kal, sağa girme. Evet.
Şimdi ne yapalım hocam?
Devam et bakalım. Şu ileride yol nasıl bir yer bekliyor bize. Yol devam ediyor. Sağa doğru kıvrılıyor.
Ama göremiyoruz değil mi önümüzü? İşte dediğimiz yollar burası. Bakın yolun nasıl bir yöne gittiğini göremiyoruz. O yüzden gazı hafifletti. Şimdi görmeye başladık yolu. Gaz ver, gaz ver. Vites değiştirirken neyi referans almalıyız? Aracınızın, motorunuzun sesini referans alabilirsiniz. Araba bağırıyorsa size vitesi yükselt diyordur. Devir saati 2500-3000 devre yaklaştıysa ya da geçtiyse vitesinizi yükseltmeniz lazım. Ya da kilometre göstergesinden 20'nin üzerine çıkarsak 2'ye, 40'ın üzerine çıkarsak 3'e, 60'ın üzerine çıkarsak 4'e, bu şekilde 20-20 artıyor arkadaşlar. Ama en çok referans alacağınız şey aracınızın motorunu dinlemek. Motor bağırıyorsa vitesi yükseltmemiz lazım. Titriyorsa da düşürmemiz lazım. Bunu da şöyle açıklayabiliriz. Şu şekilde aklınızda kalsın. Araba bağırıyorsa size bu vites bana az geliyor, bu devir bana az geliyor, vitesimi yükselt diyordur. Titriyorsa da fazla geliyor, düşür diyordur. Bu şekilde aklınızda kalsın. Evet. Çok girme sağa, çok girme. Tamam, o kenardan geçer. Aynen, devam. Şimdi karşıda araba geliyor diye kaçmak için çok sağa yanaşmayacağız, tamam mı? Aracı yoldan düşürmeyeceğiz, banttan düşürmeyeceğiz.
2 alayım mı hocam?
Neden? 3'le gidiyoruz, önümüzde boş. Araban titremiyor gayet. Evet.
Nerelere geldik hocam?
Sille'ye gidiyor burası Serpil.
Hı.
Sille'ye geldik sayılır yani. Gidiyor değil, geldik. Karşı Sille.
Hı. Tahmin ettim.
Arka yollardan. Bak ta nerelere geldik, gördün mü? Aynı devam et. Serpil'in ilk sorunu stop etmesiydi.
Paniği.
Bugün 3. dersimiz oluyor değil mi?
Evet hocam, Allah izin verirse hocam.
Stop olayını çözdü. İkinci derste çözdü. Topuğunu yerden kaldırmadığı zaman aracının stop etmediğini gördü. Yani debriyajı sert bırakmayı engelliyor topuğun yerde olması. Bol bol bu dur kalkları çalışın yeni başlayan arkadaşlar. Ve panik olmayın. Bir ışıkta kalkacağınız zaman panik olmayın. Vitesinizi muhakkak kontrol edin. 1 diye 3'le çok kalkış yapılıyor. Serpil onu da fark etmiş kendinde.
Evet. Ben hatam oydu hocam benim.
Evet. Birinci vites diye üçüncü viteste kalkıyormuş. O yüzden stop ediyormuşum dedi. Sonradan fark etmiş hatasını. Evet, bu videomuz bu kadar yeter.